Herkese yeniden merhaba. Bu videoda MSÜ'ye kısa bir süre kala 5 tane deneme yapacağım demiştim. Şimdi hep beraber 4. denemenin çözümünü yapacağız. Aynı zamanda bu denemeyi TYT için de kullanabilirsiniz. Çünkü MSÜ ve TYT'nin kapsamı, soru tarzı, her şeyi aynıdır. O zaman hemen birinci soruyla başlayalım. Bir grup bilim insanı yapmış oldukları araştırmalar sonucunda türünü bilmedikleri bir canlı keşfetmişlerdir. Buna göre bilim insanları bu canlının türünü belirleyebilmek için canlının aşağıdaki özelliklerinden hangisine bakmalarına gerek yoktur? Tür tespiti sırasında filogenetik sınıflandırma uygun olarak bakılması gerekiyor. Ve burada üreme şekli önemlidir. İşte eşeyli üreme mi yapıyor, eşeysiz mi yapıyor, eşeysizse hangi eşeysizi yapıyor gibi. Beslenme şekli önemlidir. Ototrof mu, fotoototrof mu ya da işte kemoototrof mu nedir ya da heterotrof mu? Hücre çeşidi önemlidir. Ökaryot mu, prokaryot mu? Ökaryotsa hangi ökaryot? Kromozomu yapısı da önemlidir. Zaten bunlar içinde en temeli kromozom yapısı olacak. Yani genetik maddesinin de incelenmesi gerekir ama yaşam yerine bakmalarına gerek yoktur. Çünkü benzer yaşam alanlarında birbirleriyle akrabalık ilişkisi olmayan birçok canlı yaşayabilir. O yüzden yaşam yerine bakmıyoruz. Bu durumda cevabımız A olmuş oldu. 2'deyim. Aşağıdaki canlı ve sahip olduğu polisakkarit çeşidi eşleştirmelerin hangisi yanlıştır? Bitkilerde nişasta vardır. Doğru. Arkelerde nişasta yoktur. Arkelerde glikojen vardır. Bu yüzden cevabım B. Ama devam ediyorum. Mantarlarda kitin vardır. Kitin dışında bir de glikojen de vardır. Onu da yazabiliriz. Hayvanlarda glikojen vardır. Artı bazı hayvanlarda kitin vardır. Bunu da yazabiliriz. Bakterilerde glikojen vardır. Bu da doğru olmuş oldu ve cevabımız zaten B olarak az önce çıkmıştı. Şimdi geliyorum üçüncü soruya. Bu bir kalıtım sorusu. ÖSYM'nin en sevdiklerinden. Bir ailedeki X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik olarak aktarılan hastalığa sahip bireyler soy ağacında taralı olarak verilmiş. Mesela X kromozomun homolog olmayan bölgesi nedir? Kırmızı yeşil renk körlüğü gibi düşünebiliriz. O zaman burada taralı olan bireyleri hemen renk körü yapalım. Şu hasta bir erkek, bu hasta bir kadın, bu da yine hasta bir kadın. O zaman diğerleri ne olacak? Sağlam fenotipli olacak ama kadın olanlarının taşıyıcı olma durumu da var. X büyük R X boşluk diyeceğim. Orası büyük R mi küçük R mi bilmiyorum. Taşıyıcı da olabilir. Bu da X büyük R X boşluk. Aynı kural bunun için de geçerli. Şu da X büyük R X boşluk. Şu X büyük R Y'dir. Çünkü erkekler sağlamsa direkt bellidir zaten. Yine taşıyıcı olup olmadığını bilmediğim bir kadın ve sağlam bir erkek. Buna göre fenotipi bilinmeyen X bireyinin bu hastalığa sahip olma olasılığı nedir? Şimdi bunun ben kadın mı erkek mi bilmiyorum. Bu hastalığa sahip olmak ne demek? Erkekse böyle olmak, kadınsa böyle olmak. Aslında böyle olabilir mi? Bunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi bunun için X'in anne ve babasını çaprazlamam gerekiyor. Babanın genotipi belli, X büyük R, Y. Ama annenin genotipi belli değil. Anne taşıyıcı mı değil mi? Şimdi burada zaten anne taşıyıcı olmalı ki bu çocuk kesin olarak hasta olsun. Çünkü anne eğer sağlam olursa zaten o zaman 0 olacaktır. Ama bir bakalım anne neymiş? Anneyi bulabilmek için annenin kardeşlerine ve anne babasına bakacağız. Şimdi anne büyük R genini kesinlikle annesinden almıştır. Çünkü babada büyük R yok. O zaman küçük R'yi nereden almak zorunda? Babadan. Demek ki anne neymiş? Taşıyıcıymış. Bu durumda hemen artık anneyi de bulduk. Anne ile babayı, yani şu ikisini çaprazlıyoruz. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. Şimdi buradan hemen ben hastaları buluyorum. Sağlam, sağlam, taşıyıcı, hasta. 4 ihtimalden biri. O zaman cevabım %25 olmuş oldu. Geldim dördüncü soruya. Sığmıyor buraya. Önce sorusuna bir bakalım. Yukarıda hücre bölünmesi yapan KLM hücrelerinin bölünme sırasındaki bazı evreleri verilmiş. Buna göre bu hücrelerden hangileri mayoz bölünme yapıyor olabilir? Şimdi olabilirli bir soru. Kesinlik istemiyor o yüzden benden. Şimdi K'ye bakıyorum. K'de 4 tane kromozom yan yana dizilmiş. 4 kromozomun yan yana dizilmesi metafaz evresini bana gösterir. Çünkü merkezde dizilmeler metafazda oluyor. Mayoz bölünmenin metafaz 1 evresinde homolog kromozom çiftlerinin dizilmesi görülür. Yani M'de olduğu gibi ikişer ikişer dizilim görürsem o zaman bu mayoz bölünmenin metafaz 1 evresinin olayıdır. 4 kromozomlu bir hücrenin metafaz 1'ine örnektir. O zaman M direkt mayoz bölünmeye aittir. Hem de kesinlikle mayoza ait olmalıdır. Çünkü zaten böyle bir görüntüyü mitozda asla göremem. K'ye geldiğimde ise yan yana dizilim mayozda görebilirim ama metafaz 2'de görebilirim. Yani bu metafaz 2 sırasındaki bir hücre olabilir ve hücremin eğer metafaz 2'si bu şekildeyse ana hücremin 8 kromozomlu olması gerekir ki mayoz 1 sonucunda kromozom sayısı yarıya insin. Yani o zaman K 8 kromozomlu bir hücrenin metafaz 2 görüntüsüdür ki metafaz 2'sinde yarıya inmiş 4 kromozomu vardır. O zaman bu da olabilir. Mesela kesinlikli sorsaydı K'yi alamazdım. Çünkü derdim ki bu mitoz olabilir derdim. Kesinlikle mayoza aittir diye bir şey söyleyemem. Çünkü ortak bir evre mitozla mayoz arasında. Ama L'ye geldim. L'de ise kardeş kromatit ayrılması görüyoruz. Kardeş kromatit ayrılması anafaz evresinde görülür.
Mitozun anafazında, mayozun ise anafaz 2 evresinde görülür. Eğer ki ana hücrem 4 kromozomluysa 4 kromozomlu ana hücremin anafaz 2 evresi bu şekilde olacaktır. Yani aslında M'nin anafaz 2 hali gibi düşünebiliriz devamında. Çünkü şuradaki şu iki kromozom burada merkeze dizilip kardeş olarak birbirlerinden ayrılmış oldu. O zaman bu da. Yani bu sorunun cevabı bu durumda E olmuş olacak. Hepsi mayoza ait olabilir. Sorum şöyle olsaydı. Kesinlikle mayoza aittir olsaydı o zaman cevabım yalnız 3 olacaktı. Tabii ben buraya şunları yazmayı unutmuşum. 1, 2, 3 olacak şuralar ama anlamışsınızdır zaten onu. Bu şekilde yalnız 3 olması gerekirdi ama zaten ben hepsini sorduğum için cevabım 1, 2 ve 3 olacak. Geldim 5. soruya. Canlılarda görülebilen beslenme şekilleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Işık enerjisi ve klorofil kullanan canlılar fotoototrof olarak isimlendirilir. Bu doğrudur çünkü bunlar fotosentez yaparlar. Saprotrof canlılar sahip oldukları güçlü sindirim enzimleriyle organik besinleri parçalar. Bu da doğrudur. Saprotrof beslenen yani saprofitler bu şekilde güçlü sindirim enzimlerine sahiplerdir. Bunu dışarı salgılarlar ve salgıladıkları enzimler dışarıda organik maddeleri küçük organikler haline getirir. Ardından bu küçük organikler saprotrofun içine alınır. Orada da hücresel solunum tepkimeleriyle inorganik hale getirilip tekrardan hücre dışına bırakılır. C. Holozoik beslenen canlıların sindirim sistemi gelişmiştir. Evet doğrudur. Çünkü holozoik beslenme dediğimiz şey besinin küçük parçalar halinde yutulması, alınması ve sindirim sisteminde parçalanması olayıdır. O yüzden artık bu canlılarda bir sindirim sistemi göreceğim. D şıkkındayım. Parazit beslenen canlılar diğer canlıların hazır sindirilmiş besinlerini kullanırlar. Evet, parazitlerin zaten özelliği budur. Bunların sindirim enzimleri gelişmediği için besinleri kendileri parçalayamazlar. Onlar da hazır parçalanmış yerlerde yaşarlar. Doğrudan kan emebilirler. Tabii hayvan olarak düşünürsek doğrudan kan alabilirler ya da bağırsak içinde yaşayabilirler. Bitki olarak düşünürsek bitkinin ksilem floem borularına müdahale edebilirler gibi. Kemoototrof canlılar kimyasal enerji ve klorofil yardımıyla organik besini sentezler. Şu klorofil şurada olmasa cümlem doğru olurdu. Ama klorofili kemosentez için kullanamam. Klorofil sadece fotosentezle alakalı bir pigmenttir. Bu yüzden cevabım E olmuş oldu. Son sorudayım. Farklı maddeler içeren çözeltilerden oluşmuş iki izotonik çözelti arasına yapay zar konulup yeterli bir süre beklenirse durumlarının hangilerinin görülmesi beklenir? İki tane çözeltim var. Farklı maddelerden uyduruyorum. Biri glikoz olsun, biri sodyum klorür olsun. Farklı maddeymiş ama ikisi de izotonikmiş. Yani mesela ikisi de %10'luk gibi düşünebiliriz. Madde alışverişi görülmez demiş. Bu yanlış. Madde alışverişi olur. Çünkü glikozların yarısı bu tarafa, sodyum klorürlerin yarısı bu tarafa gidecektir. Madde yoğunluğu değişir demiş. Değişmez. Çünkü aldığı kadar tuz verecek. Yani mesela bu taraf Bu taraf glikozun yarısını buraya gönderecek ama tuzun da yarısını alacak. O yüzden oran değişmeyecek. Finalde yine her ikisi de %10'luk olacak ama her iki tarafta da glikoz ve tuz çözeltisi olacak. Tabii ben burada glikozla tuzu uydurdum ama siz farklı bir şey de söyleyebilirsiniz. Çözeltinin içindeki maddelerin miktarları değişir. Evet. Mesela şurada başlangıçta sadece glikoz varken bunun yanına bir de ne gelir? Tuz gelir. Öbür tarafta da sadece tuz varken yanına ne gelir? Glikoz gelir. Miktarlar değişecektir. Bu doğrudur ve cevabım da yalnız 3 oldu. Bu arada sorunun altında zaten bu maddenin zardan geçiş yapabilecek büyüklükte olduğu notunu da vermişim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle hazırlamış olduğum 4. denemeyi beraber çözmüş olduk. Umarım buradaki soruları yapabilmiş, beğenmiş ve eğer eksiğiniz varsa tamamlayabilmişsinizdir. Bir sonraki yani son deneme sınavımız olan 5. de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.